Arkadaşlar bugün e, makarna yapmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ve bu çok önemli bir tarif. Böyle yapın. Hiç böyle şeyden almayın. Bu ev yapımı ve tadı çok daha iyi. on kat daha iyi. Size söz veriyorum. Bir tane makine alın. Hayatınızda bir daha umursamayacaksınız bile şey almayı. Hemen yumurtanızı alacaksınız. Çatala ihtiyacım var. Benim çatalım geldi burada. Çok gerekli çünkü yumurtaları patlattım. Şimdi burada biz dört kişiyiz. Anneannem var, büyük babam var, annem var ve ben varım. Her kişiye e, mesela biz dört kişiyiz ya. Dört tane yumurta kullandık. Ve dört yüz gram un kullandık. E, dört tane e, zeytin kaşık zeytinyağı kullanacağız. Ve tuzumuz var. Bu kadar. Bu kadar yani. Şimdi bunu bu kadar karıştırdık. Bitmedi. Şu anda e, şey yapmaya çalışıyorum. Yumurtalar ekleyeceğim. İşte yani çalışıyorum derken yumurtalar ekleyeceğim. Arkadaşlar ben yoğurmamı bitiriyorum yani. Çok az kaldı. Bundan sonra otuz kırk dakika civarı buzdolabında dinlendireceğiz. O bir sakinleşecek. Ondan sonra ben size makinemden nasıl geçirdiğimi göstereceğim. Bu bölümü sakın atlamayın. Çünkü atlarsanız yumurtanız, yani makarnanız bozuk çıkar yani. Bozuk çıkar derken ben bir kere yanlışlıkla yapmıştım dinlendirmeden. Aşırı kötü oldu. Yani aşırı kötü oldu. Kendimiz elle kestik. Dinlendirdim. Ee, bıçak aldım elime. Küçük küçük parçalar keseceğim. Bunu size göstermek için kestim. Şimdi bunu ondan sonra elimizle iyice bir yoruyoruz ilk önce küçük küçük. Şunu şuraya koydum. Unluyorum. Bu arada çok iyi, tam kıvamında. Yani muhteşem. İyi durumdayız. Sonra iki taraftan da unladım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içini unladık. Bu kol Bunun böyle dönmesini sağlıyor. Hepsine de giriyor. Çıkıyor, çıkıyor çünkü. Şimdi bu da kalınlığını ayarlıyor. Bunun kalınlığını ayarlıyor. Mesela onu yediye getirirsem e, çok in, e, çok kalın bir şekilde çıkartacak. Ama böyle bir üç falan çok çok ince. Ki biz bir istiyoruz. Şimdi geçirme zamanı. Bu arada e, gözükmeden birazcık yaptım ben. O yüzden dörtten geçiriyorum. Ve o yüzden çok basit bir şekilde buradan geçiyor. Yoksa bu birazcık böyle on dakikaya falan uzayacaktı. Şimdi uyduruyorum ama neden? üçe ayarladım. Buradan görebiliyorsunuz. Yine birazcık un aldım. Tak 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 akıttım. Ve geçirme zamanı. Tabii bunu kameran, kameraman e, annemle yapıyorum. Çünkü e, bunu tek kişi zar zor yaparız. Ben de çocuğum. Ve çok sinir bir makine de olabiliyor bu bazen. Tamam. Şimdi ikiden geçiriyoruz. Geçiremiyoruz. Ve neden yavaş yapıyorum derseniz çok önemli bir nedeni var. Yavaş yapmazsak hamur bundan böyle direkt çıkar. Bunun gibi olur. Şimdi bu kolumu fettuccine bölümüne koyuyorum. Evet, çoğu insan spagetti seviyor biliyorum. Ama fettuccine spagettiden daha iyi. Bir, bir, yani spagettiden daha iyi. Un. Şimdi unladık. Görebiliyorsunuz. Sonra çeviriyoruz. Oo! Ve fettuccine'miz çıkıyor. Bu arada kim avlıyor diye sorarsanız köpeğim. Farklı bir videoda görmüşsünüzdür. Tabi izlediyseniz. Umarım da izlersiniz. Şimdi bütün bunu şu arkadaşı fettuccine ve bu bölümden geçirip haşlanma bölümüne geçireceğim.
Şimdi birazcık unluyorum. Ve haşlamaya. Birazcık unu. Arkadaşlar bir on on beş dakika haşlanacak. Görebiliyorsunuz. Sonra suyunu akıtıp servis yapacağım. Size de göstermeyi unutmayacağım. Bu arada makineyi kullanırken şunu bir şuraya koyayım. Bu arada makineyi kullanırken böyle içinde üstünde kalan böyle demir barlar olacak. Onları çıkartın. Altında bazı bölümler var. Oraya takın, takın yoksa işe yaramaz. Biz bunu dört kez yaşadık. Dört. Yani biz de ezbere değiliz. O yüzden size tavsiyem, yani bu videoyu izlediyseniz tık diye hemen yaparsınız. İzlemediyseniz de kaçırıyorsunuz. Hmm, çok güzel kokuyor. Arkadaşlar bitti. Böyle gözüküyor. Şimdi istediğim her şeyi ekleyip e, yiyeceğim. Yani sos da ekleyeceğim tabii ki de. Hepsini alta yazacağım. Eklediğim her şeyi. Tarifini, her şeyini. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi uyarıyorum.